Ve Onur'la birlikteyiz. Hocam gollerim var ama galibiyet gelmedi. Neler söylemek istersiniz?
Bugün yine şanssız günümüzdeydik. Arkadaşlar iyi mücadele etti ama yine farklı bir skor oldu. Artık yeni transferlerimizle yola devam edeceğiz. Yeteneksizsiniz yarışmasından çıkan arkadaşımız yeni katıldı aramıza.
Gürsel Çeneli, Grup Atapanska, trompet ustası. Bu ikinci turda.
Hangi turda elendiniz?
Bugün kendimi orada da eğlendik.
İkinci tur.
Bugün de kendimi sahalara sürmek istedim. Burada da eğlendik.
Yine olmadı, yine olmadı herhalde.
Buradaki eğlenme farklı çok farklı bir skordu. Mahallemizin kuaförü Bay Onur. Çok teşekkür ediyoruz böyle bir takım kurduğu için. Seviyoruz kendisini ya. Yapacak bir şey yok. Yenilsek de yine gideriz biz mahallemize. Su içmeye devam ederiz. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Evet Gürsel, yeteneksizsizde var mı bir oyunlar, bir şeyler dönüyor mu? İstediklerini mi çıkarıyorlar ikinci tura?
Vallahi onu burada konuşalım istiyorsanız da yani vardır, mutlaka vardır yani bir.
Çeyrek finale. İlla ki vardır diyorsun.
Kesin yani.
Evet.
%100.
Acun abi de başına gelecekti ama daha gelmedi. Neyse.
Ya bırak yalanı ya. Ne gelir ne gelir ya.
Gelmez dedi.
Neyse sözü Ersin arkadaşımıza verelim.
Evet Ersin, sen de bir iki kelime bize bir şeyler söyle.
Pazarcılar Kralı Ersin'den.
Pazardan koptu geldi Ersin.
Farklı bir skor oldu. Bayağı bir kötü oldu. Biz zor 0'a 2 oldu bu, alıştık böyle. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız yani.
Hangi maç oğlum? Hep yeniliyoruz ya.
Galibiyet inşallah bir gün
İlla ki bir gün
Bir de
gelir yani.
galibiyet gelecek. Evet Pitbull.
Pitbull'u verelim.
Pitbull Melo'ya benzerliğiyle dikkat çekti. Pitbull.
Evet.
Ya farklı galip şey aldık, mağlubiyet aldık. Defansta yeteri kadar iyi değildik. Ya yapacak bir şey yok. Defansı kuvvetlendirmek lazım. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Yolları açık olsun.
Teşekkürler Pitbull. Bundan sonraki maçta başarılar.
İnşallah.